Merhaba.
Merhaba hocam.
Hoş geldin Nazlı. Nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Görüşürüz hocam. İyi dersler.
Görüşürüz. Çok sağ olun. Gece uyuyoruz ve uyanıyoruz. Uyandığımız zaman ne oluyor? Yatağımız bozuluyor değil mi?
Evet.
Şimdi yatağımızı düzenleyelim. Düzeltelim. Evet. Evet. Süper. Kenarını da düzeltelim. Aferin. Şimdi örtümüzü üstüne örtelim. Evet. Evet. Tamam. Hadi gel bakalım, e, soframızı hazırlayalım. Masamızı hazırlayalım. Olur mu? Süper. Tamam. Şurayı da yapalım. Tamamdır. Süpersin. Evet. Tabağımızı alabilirsin. Şu küçük tabağımızı alsak olur. Evet. Masamıza koyalım o tabağımıza. Tamam. Evet. Kapat. Gel. Çatallarımızı koy. Bravo. Kahvaltı soframız hazır değil mi artık? Evet. Bir, ikincisini de koy. Evet. Evet. Birazcık daha. Çok güzel. Yavaş. Evet. Evet. Ay, ay. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Açalım şöyle bir. Tamam. Heh. Şimdi bunları makineye atalım. Evet. Makinemizi açalım. Evet. Tamam. Aha. Bunu bu şekilde ortalayarak, evet. Şöyle bir çırp. Gel onu da bu demire asalım. Evet.
Koyalım. Hı hı. Kaldır. Evet. Harika. Burada mola evine gelen çocuklardan e, uygulama evine alıyoruz. Seanslık e, seanslar şeklinde. Burada uygulama evinde neler yapıyoruz? Bir çocuğun, bir bireyin günlük yaşamda, günlük hayatında neler yapması gerekiyor? E, en basitinden e, en e, zoruna kadar, bağımsız olana kadar, tek başına yapana kadar e, biz burada günlük yaşam becerileri çalışıyoruz. Bu günlük yaşam becerilerinin içerisinde nedir? Sabah uyandığımızda elimizi yüzümüzü yıkamamızla başlıyoruz. Sonrasında dönüyoruz, yatağımızı düzenliyoruz, yatağımızı topluyoruz. Ondan sonra e, bir kahvaltı masası hazırlamayı, bir kahvaltı yapabilmeyi bağımsız bir şekilde, bunları başlangıcımızı bunları yapıyoruz. Öz bakım becerisi, evdeki elektronik eşyaları kullanma becerisi diyebiliriz. Bir çocuk yatağını kendisi düzenlediği zaman kendisini yapabilme becerisini kazanıyor ve bu da özgüvenini arttırıyor. Kendisine olan öz saygısını arttırıyor. Günlük yaşamda kendisini yaptığı bir kahve bile onun özgüvenini arttırdığı için bu dolaylı olarak sosyal hayatına da yansıyor. Aile hayatına da yansıyor. Aslında burada bütüncül olarak biz e, nazikçe, kibarca, e, zorlamadan e, güzellikle e, amacımız günlük yaşamda yapılması gereken her şeyi öğretmek. Şu anda mola evine gelen e, çocuklarımıza her bir bireyimizi buradan faydalandırmaya çalışıyoruz.
Her bir bireyimiz buradan faydalanıyor.
Biz e, bu becerileri daha fazla geliştirmeye odaklanıyoruz burada. E, yaş sınırımız da şöyle e, altı yaşından büyük e, bireylerimizi burada hizmetimizi verebiliyoruz. Burası tamamen ücretsiz. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin tamamen çocuklarımıza ve ailelerimize ücretsiz hizmet verdiğimiz bir e, belediyemizin yaşam merkezi. Çözümleri üretiyoruz ve biz burada çözümlerin kalıcı olmasını sağlıyoruz.
Biz de e, buraya geldik. Buradakiler ilgilendiler sağ olsun öğretmenler. Buraya devam ediyor. E, yani memnunuz, güzel gidiyor. E, şimdi özel eğitimdeyken Nazlı içinde çok kapanık bir çocuktu. Yani ortamlara girmiyordu. Buraya biz geldikten sonra yani böyle zaman zaman yine beraber bir yerlere gidiyorduk, çarşıya, şuraya. Bir bakıyordum ki Nazlı hani konuşmak istiyor birileriyle. Arabaya bindiğimiz zaman dolmuş parasını vermek istiyor. Yani ben de baktım ki Nazlı'da güzel şeyler oluyor. Buranın sayesinde, kurumun sayesinde. Yani buradaki çocukları çok seviyor, akranlarını seviyor, öğretmenlerini seviyor. Yani geliştikçe gelişiyor. Nazlı eskiden odaya gelmezdi, kapıdan içeri girmezdi. Şimdi geliyor, hoş geldin diyor, soruyor onlara nasılsınız, sorular soruyor, hani ne iş yapıyorsunuz falan.
E, bazen şakalaşıyor onlarla. Bu da benim hoşuma gidiyor. Evet, sosyalleşiyor. Yani e, kendini ifade ediyor. Bir şeyler e, kazanmaya çalışıyor. Bu da e, anne olarak e, hani özel bir e, çocuğun annesi olarak hoşuma gidiyor yani. E, mesela ben evde olmadığım e, bir gün e, yani eve hastaneye gitmiştim. Makine atmadım. Uyuyordu Nazlı da. E, sonra ben e, eltime söyledim. Nazlı uyanırsa ses yukarıda gelirse bak diye. E, ben geldiğimde buradan öğrenmişti. Elektrik süpürgesini çalıştırmıştı. E, eve makine atmıştı. Yani bu benim hoşuma gitti. Ama güzel olmuştu yani güzel bir şey. Kendine güvenmesi, bunu yapabilmesi hoş bir şey. Bu kurumların olması muhteşem bir şey gerçekten. Yani öğretmenlerimiz de sağ olsun çok fayda katıyorlar, ilgileniyorlar, seviyorlar, şefkatli. Belki bir anne ilgilenirse o kadar, eğitim verirse o kadar sabırlı olmaz. Hani bir süre sonra biz yoruluyoruz. Bir yardım bekliyoruz ama bizim öğretmenlerimiz sevecen, şefkat dolu, sevgi dolu. Bu da bizim hoşumuza gidiyor. Yani çocuklarımız da mutlu, onlar da mutlu. Biz daha çok mutlu oluyoruz.
Arkadaşlarımı seviyorum. Buraya geliyorum. Kar yaptım, masa hazırladım, yatak topladım, kahve yaptım.